Efendim merhabalar, T R T Haber ekranlarına özel röportaja hoş geldiniz değerli izleyenler. Çok kıymetli konuğumuz var özel röportajda. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş bizimle birlikte. Sayın Bakan hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Fatih Bey.
Şimdi efendim söz konusu aile olunca soracak çok soru var. Mutlaka sizin de anlatacağınız çok şey var. Dolayısıyla hemen başlamak istiyorum müsaadenizle.
Tabii.
Ee, şöyle başlayalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda aileye sahip çıkmak, insanlığın geleceğine sahip çıkmaktır ifadesini kullandı. Çok önemli bir vurguydu aile temelinde. Efendim siz de bakanlık olarak bu zeminde birçok çalışmaya ve ilke imza atıyorsunuz. Yaklaşan aile haftası var. Neler yapıyorsunuz?
Tabii öncelikle şunu hatırlatmak istiyorum ki Sayın Cumhurbaşkanımız Birleşmiş Milletler'de, Eylül ayındaki gerçekleştirilen Birleşmiş Milletler'de aile yapısına, aileye vurgu yapan dünyadaki tek lider oldu. Bizler de bu vizyon doğrultusunda aile yapısının ve değerlendirmesi, değerlerinin korunmasına yönelik önemli katıldığımız tüm uluslararası platformlarda bunları dile getiriyoruz. Biz aslında toplumun önemli bir kurumu olarak gördüğümüz aileyi korumak, aileyi güçlendirmeyi her zaman ülkemizin geleceği açısından çok kritik bir mesele olarak ele alıyoruz. Her şeyden önce güçlü bir Türkiye'nin güçlü bir aile yapısıyla mümkün olacağına inanıyoruz. Aile, yani aslında tarif etmek, e, tarif etmek e, kolay gibi görünüyor ama aile aslında bizi biz yapan, değerlerimizi evlatlarımıza aktar, aktardığımız yegane bir kurumdur. Ee, özellikle küreselleşmenin ve dijitalleşmenin de e, hızla yayıldığı bir dönemde ailenin önemi hakikaten çok açıktır. E, biliyorsunuz çocuklarımız zaman zaman hani sosyal medyayı da çok sık kullanıyor, e, dijital platformları da. İşte çocuklarımıza zarar veren şiddet, zararlı akım ve alışkanlıklara her platformda etkili mücadelemizi aslında sürdürmemiz gerekiyor. E, bu anlamda aileye, aile kurumuna her zamankinden daha fazla sahip çıkmak zorundayız. Bu aslında hepimizin vazifesi, hepimizin görevi. Bizlerin de üzerine ciddi bir sorumluluk var. Biz de bu minvalde gerekli bütün çalışmalarımızı yapıyoruz. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz yıl Ekim ayında Ailemiz İstikbalimiz temasıyla sekizinci Aile Şuramızı gerçekleştirdik. Şuramızın hazırlık çalışmaları kapsamında seksen bir ilde geniş kapsamlı bir çalışmayla on beş bin ailemize ulaştık. Elde ettiğimiz verileri de uzmanlarla değerlendirip şura kararlarımızı o dönem oluşturduk. Aile şuramızın aslında önemli önerilerini de dikkate alarak hazırladığımız bu e, ailenin korunması ve güçlendirilmesi vizyon belgesi ve eylem planı da on beş Mayıs'ta açıklıyoruz. Şimdi soracaksınız neden on beş Mayıs'ı e, tarih olarak e, aldınız? Çünkü Birleşmiş Milletler tarafından ilan edilen Uluslararası Aile Günü'nün otuzuncu yıl dönümüne e, tekabül ediyor. Tüm dünyada da aynı anda kutlanması planlanıyor.
O zaman tam da buradan devam edelim. Çok önemli bir detay paylaştınız bizimle. Şimdi ailenin korunması ve güçlendirilmesi vizyon belgesi ve eylem planı. Aslında kelime kelime irdelemekte yarar var. Yani neyi kapsıyor? Ailenin korunması, güçlendirilmesi, hangi politikalar ortaya konulacak bununla?
Tabii özellikle şunu söylemek istiyorum ki aileyi merkeze alan bu eylem planını Türkiye'de ilk defa gerçekleştiriyoruz. iki bin yirmi dört iki bin yirmi sekiz yıllarını, yani önümüzdeki dört yılı kapsıyor. Bu vizyon belgesini ve eylem planını on altı bakanlık, sivil toplum kuruluşlarımız, akademisyenlerimiz ve yirmi yedi kurumumuzda çok geniş bir katılımla aslında biz hazırladık. Aile eylem planı ile aileyi tehdit eden unsurları tespit etmek ve gerekli tedbirleri almak için kurumlar arası işbirliğimizi güçlendiriyoruz. Bu plan ile ülkemizin ve dünyada işte dinamik nüfusunu korumak ve aile ve evlilik kurumunu güçlendirmeyi de amaçlıyoruz. Çünkü bildiğiniz gibi dünya nüfusu yaşlanırken Türkiye olarak bizim de nüfusumuz yaşlanıyor. Doğurganlık oranı ülkemizde de düşüşte. Bu veriler de bizleri alarma geçirdi. Diğer yandan dijitalleşen dünya aileleri tehdit eden unsurlar taşıyor. Bu konuda da ailelerden oldukça fazla şikayetler alıyoruz. İşte tüm bu konuları dikkate alarak biz yüz faaliyetten oluşan bir eylem planı ortaya koyduk. Burada da ilk defa açıklıyorum. Doğurganlık oranının en düşük, boşanma oranının ise en yüksek olduğu üç ilimizde birer pilot proje hayata geçiriyoruz. Doğurganlık oranları ile ilgili de en düşük olduğu illerimiz Kütahya, Zonguldak ve Karabük ile boşanma oranlarının en fazla olduğu illerimiz İzmir, Antalya ve Karaman'da sahaya inerek detaylı çalışmalar yürüteceğiz. Bu araştırmalar neticesinde elde edeceğimiz veriler aileye yönelik çalış hizmetlerimizi ve çalışmalarımızı aslında bir nevi de e, zemin oluşturacak. Tüm bunların yanı sıra e, ya, önümüzdeki hafta ana teması aile olan e, Türk Devletler Teşkilatı birinci Sosyal Politikalar Bakanlığı e, Bakanları toplantısında İstanbul'da ev, bizim ev sahipliğimizde gerçekleştireceğiz.
Efendim isterseniz burada ben bir araya gireyim. Çünkü bu sadece o zaman ülkemizi ilgilendiren değil, bölgesel de bir mesele. Yani evrensel bir vurgusu da var bunun.
Tabii tabii.
Şimdi o zaman ilk defa yapılacak bu toplantı, bahsettiğiniz Türk Devletleri Teşkilatı birinci Sosyal Politika Bakanlar Toplantısı nasıl bir konu bütünü olacak ve hangi sonuçlara ulaşılmak hedefleniyor?
Tabii tabii. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki aile konusu hakikaten sadece Türkiye'mizin gündeminde değil, tüm dünyadaki ülkelerin gündeminde. Biz uluslararası her görüşmemizde bu konuda dikkate alınıyor. E, misal Macaristan'da yaptığımız işbirliklerimiz var bu konuyla ilgili. Keza e, Katar ve e, pek çok Avrupa ve dünyadaki pek çok ülkenin aslında Önemli ve merkezinde olan bir konu. Biz Türk Devletler Teşkilatı'nda son yıllarda biliyorsunuz işte önemli adımlarla bölgede önemli bir dinamik oluşturdu. Türkiye olarak bu oluşum kapsamında gerçekleştirilen faaliyetlerde de biz sosyal politika başlığında dahil edilmesi için girişimde bulunduk. Bakanlığımızın ev sahipliğinde geniş bir katılımla yapacağımız bu toplantının aslında ana teması yine aile. İşte gördüğünüz gibi Türk Dünyası Teşkilatı'nda da aslında aile kavramı ve konumu oldukça önemli. Bu yıl ilkini yapacağımız bu toplantının akabinde umuyoruz ki bu temalarla beraber bu işbirliklerimizi artarak devam ettirmeyi önemsiyoruz. Türk Devletler Teşkilatı'nın her konuda olduğu gibi yine kadın hakları, aile gibi konularda ve sosyal politikalar konusunda hem işbirliğimizi geliştirmek hem de aynı zamanda hassasiyetlerimizi birbirleriyle paylaşmak, iyi uygulamalarımızı paylaşmak, aynı zamanda ülkelerimizdeki gelişmeleri birbirimize aktarmak, bu konuda istişarede bulunmak üzere de önemli buluyoruz.
Efendim şimdi bir başka önemli husus da şu. Asrın felaketi altı Şubat malum. Bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına bir kez daha sabır diliyoruz. Hakikaten birlikte Türkiye olarak birçok şey başardık bugüne kadar.
Evet.
Şimdi Aile ve Gençlik Fonu. Neden deprem bölgesiyle birlikte andım bu fonu? Çünkü pilot bölge olarak bildiğim kadarıyla deprem bölgesi Aile ve Gençlik Fonu'yla birçok katkı sağlanacak bölgeye. Hatta sağlanıyor galiba. Ya bununla ilgili bize bilgi verebilir misiniz? Ee, en son hangi rakamlara ulaşıldı başvurularda? Ee, işte hangi ilden en çok başvuru geldi? Ve elbette ilk olarak e, Aile ve Gençlik Fonu nedir? Yani bunu bir kez daha hatırlamak, hatırlatmak isteriz.
Tabii öncelikle bildiğiniz gibi aslında biz bu fonu Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonuyla hayata geçirdik. Ve bu aslında Cumhurbaşkanımızın gençliğe verdiği önemin de en somut örneklerinden bir tanesi. Bu fonu biz e, kanunla birlikte hayata geçirdik. Buradan öncelikle bu fonun kurulmasına destek olan bütün milletvekillerimize teşekkür etmek istiyorum. Aile ve Gençlik Fonu ile gençlerimizin aile kurmasını destekliyoruz. Öncelikle hatırlatayım isterseniz rakamları. Ee, Evlenecek gençlere yönelik kırk sekiz ay vadeli iki yıl geri ödemesiz yüz elli bin lira tutarında aslında bir faizsiz kredi desteğimiz bu. Oldukça büyük bir ilgi gördü ve görmeye de devam ediyoruz. Biz pilot proje olarak tabii ki deprem bölgesinden başlattık. Çünkü az önce ifade ettiğiniz gibi deprem bölgesinde hakikaten asrın felaketi dedik. Gençlerimize motivasyon oluşturmak için, onları evlilik sürecinde destek olmak için bu fonu öncelikle pilot bölgesi olan Hatay, Kahramanmaraş, Malatya, Adıyaman, Gaziantep'in de Nurdağı ve Islahiye ilçelerinden başladık. En çok başvuruyu da Hatay'dan aldık. Bugün itibariyle fona başvuran sekiz bin beş yüz altmış üç çiftimiz var. Bugüne kadar şartları sağlayan yaklaşık iki bin on üç gencimize de evlilik öncesi eğitim ve danışmanlık hizmetlerimizi verdik. İnşallah yakın sürede de incelerimizi Devam etmeye, yani talepleri almaya devam ediyoruz. Tabii gençlerimizden yoğun teşekkürlerimiz var. Hakikaten çok mutlular. Ee, ve e, zamanla projeyi biz tabii ki tüm Türkiye'ye yaygınlaştırmayı hedefliyoruz. Ee, buradan da e, aslında sizin vesilesiyle bu fondan yararlanan gençlerimize de bir müjdeyi paylaşmak istiyorum. Resmi nikah on beş e, ile otuz Nisan arasında gerçekleştirilen çiftlerimizin kredi ödemelerine yirmi bir Mayıs itibariyle e, hesaplarına geçmeye başlayacak. Şimdiden gençlerimize hayırlı uğurlu olsun.
Evet, bu müjdeyi de buradan paylaşmış olalım. Şimdi ya şu anlaşılıyor Sayın Bakanım. Şimdi birçok ilke imza atıyorsunuz. İşte aile eylem planı az evvel konuştuk. Ee, Türk Devletleri Teşkilatı toplantısı bölgesel olarak bir önemi var. Ee, ortak coğrafyamızda bir önemi var. Ee, çocuklar da önemli.
Tabii.
Yani şimdi çocuk zirvesi düzenlediniz e, bildiğim kadarıyla. Ee, geleceğin dünyasında çocuk ve çocukluk teması çok önemli. Neydi amacı? Biraz ayrıntı paylaşabilir misiniz? Bir de sonuçları olacak tabii herhalde bunun.
Tabii ki. Öncelikle az önce de ifade ettiğiniz gibi biz bakanlık tarihinde ilk defa bir çocuk zirvesi düzenledik. Meclis Başkanımızın himayelerinde Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kapsamında aslında gerçekleştirdik. Bu zirvede ilk defa çocuklar da söz aldı. Gerek çocuklar söz aldı, gerekse zirvede işte Gazi Meclisimizde yaptık biliyorsunuz. Burada yapmamız, yapmamız ayrıca bir önem taşıyordu. Bu zirveyi her sene biz düzenlemeyi planlıyoruz. Çok sayıda akademisyen, sivil toplum kuruluşları, uzman, çocuk ve gencin yer aldığı bir bu zirvede geleceğin dünyasında çocuk ve çocukluk konusunu interaktif bir şekilde ele aldık. Bununla birlikte biliyorsunuz tabii Filistin'de yaşanan katliama da dikkat çekti. Çocuklarımız da bu konuda çok büyük bir farkındalık olduğunu gözlemledik ve bu konuda da bir şeyler söylemek istediklerini gördük. Bu konuda onlara bu platformu açık bıraktık. Çocuklarımızın, gençlerimizin fikirleri bizler için her zaman önemli ve bizim için aslında bir nevi rehber oluyor. Şu aşamada zirvenin çıktılarını çalışıyoruz ve elde ettiğimiz sonuçlarla ilgili kurumlarla beraber inşallah farklı çalışmalar yapmayı da planlıyoruz.
Efendim şimdi naçizane böyle yürekten e, takip ettiğim ve çok destek verdiğim bireysel olarak bir mesele var. Çok da hassas, çok güzel bir mesele. Şimdi Gönül Elçileri Projesi, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eşi e, Sayın Emine Erdoğan'ın himayelerinde yürütülen bir proje. Gönül Elçileri, işte koruyucu aile. Hakikaten hem gönül elçilerindeki hem de onların bu dünyadaki emanetleri, işte o meleklerdeki son durum nedir? Mutlaka yansımalar vardır.
Tabii. Tabii öncelikle sizi duygulandırdığı kadar aslında benim de bakanlığım sürecinde en çok e, etkilendiğim alanlardan bir tanesi. E, gerçekten Gönül Elçiliği Koruyucu Aile Programı ile çocuklarımıza aslında sevgi ve şefkatle büyüyecekleri bir aile ortamı bizler sunuyoruz. Gönül Elçileri uluslararası arenada da takdir toplayan, örnek alınan bir proje. Bizler UNICEF dahil pek çok uluslararası kamu kuruluşlarından, uluslararası kuruluşlardan çok fazla tebrik alıyoruz. Bu projeyi çok önemsediklerini söylüyorlar. Saygıdeğer hanımefendinin himayelerinde, onun öncülüğünde kurulan Gönül Elçileri projesinde baktığımızda iki bin on ikide yaklaşık beş yüz olan koruyucu aile yanındaki çocuk sayımız bugün itibariyle on bin yüz altmış sekize ulaştı. Bu da bizleri mutlu ediyor. İllerimizde biz bu Gönül Elçileri projelerimizi valilerimizin eşleri koordinasyonunda yürütüyoruz. Ve çocuklarımız bu vesileyle aile ortamında büyüyor. Özellikle sıfır altı yaş grubu bizim için çok önemli, çok kritik. Bu yaştaki çocukların aile yanında büyümesini oldukça önemsiyoruz. Ocak ayında bizler aynı zamanda koruyucu ailelerimizin karşılaştıkları bazı sıkıntılar oluyor. Bu minvalde bizden bir çalıştay gerçekleştirmemizi istediler. Biz bu çalıştayı gerçekleştirdik ve oradan tabii aldığımız çıktılarla gerekli düzenlemeleri hayata geçireceğiz. Koruyucu ailelerimizin karşılaştıkları sıkıntıları ve günlük yaşamlarında karşılaştıkları sıkıntılara yönelik onlara bir nevi destek olmak amacıyla bu bir nevi düzenlemeler gerçekleştireceğiz. Bazıları da kanuni düzenleme olacak. Diğer yandan da yeni projelerle koruyucu aile hizmet modellerimizi de çeşitlendiriyoruz. Öte yandan tabii koruyucu aile hizmetinin teşvik edilmesi ve kamuoyunda aslında bir farkındalık oluşması için otuz Haziran'ı Koruyucu Aile Günü ilan ettik. Buradan da aslında bizi izleyen herkese çağrıda bulunmak istiyorum. Hakikaten koruyucu ailelik gerçekten çok önemli, çok kıymetli bir kavram, bir kurum. Ve bu minvalde inşallah daha fazla ailemizin de çocuklarımızın aile sıcaklığında büyümeleri için koruyucu aile olun çağrısında bulunmak istiyorum.
Hem koruyucu ailelerimizi hem de onların o kıymetli evlatlarına ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Çok önemliydi bu. Şimdi efendim aile konuştuk, çocuk, işte genç, koruyucu aile, evlilik. E bir de bizim yaş almış gençlerimiz var.
Değil mi?
Yani yaşlılar. Ee, çok önemli. Türkiye yaşlanıyor mu? Bunu soracağım. Ee, Türkiye yaşlı profili araştırması kamuoyuyla paylaştınız. Yani yaşlılara yönelik ne gibi çalışmalar yapılıyor? Nedir durumumuz yaşlılıkta, yaşlanmada?
Tabii aslında çok önemli bir konuya değindiniz. Bizler e, politikalarımızı veri temelli oluşturmak için tabii bir takım araştırmalar yapıyoruz. Bizler de e, TÜİK ile işbirliğinde ilk defa yaşlı profil araştırması gerçekleştirdik. Bildiğiniz gibi dünya yaşlanıyor, Türkiye de e, yaşlanıyor. E, TÜİK verilerine göre altmış beş yaş üstü e, nüfus son beş yılda yüzde yirmi bir artarak ülkemizde dokuz milyona ulaştı. Yani bu ülkemizde her on kişiden birinin yaşlı olduğunu e, gösteriyor. Tahminlere göre de yaşlı nüfus oranının iki bin otuz yılında yüzde on üç, iki bin kırk yılında da yüzde on altıya ulaşması planlanıyor. Şimdi düşündüğümüzde biraz bize uzak gibi geliyor ama iki bin seksen yılında dört kişiden biri yaşlı, e, ol, yani yaşlı e, olması bekleniyor. Bu da aslında çok çarpıcı bir rakam. Bunun için de önlem almamız lazım. Bu veriler bizler için bu yüzden çok kıymetli. Bu yüzden biz yaşlara ilgili politikalarımıza önem veriyoruz. Biz bakanlık olarak sağlıklı ve aktif yaşlanmayı çok önemsiyoruz. İnsanlar daha uzun yaşıyor, daha sağlıklı yaşıyor. Allah uzun ömür versin. Büyüklerimiz bizler için her zaman çok kıymetli. Ee, ayrıca yaşlarımız tabii aile e, ortamında e, yani destek almaları için bazı programlar hayata geçirdik. E, YADES e, programını hayata geçirdik. Diğer yandan da bizler e, yaşlı profil araştırmamızla yaşlı bireylere yönelik demografik ve e, sosyoekonomik veriler de elde ettik. Araştırma sonucunda yaşlı bireylere yönelik projelerimizi de inşallah daha kapsamlı bir, daha kapsamlı bir şekilde hayata geçirmeyi e, hedefliyoruz.
Şimdi efendim isterseniz e, araştırmanın biraz detayına inelim. Yani şöyle de aslında sorabilirim size. Ya bu çok önemli bir araştırma. En çok ne dikkatinizi çekti burada?
Tabii yani e, aslında çok çok önemli bir araştırma ve sonuçlar e, hepimizin biraz çarpıcı, hepimizin çarpıcı bulduğu sonuçlar elde ettik. Mesela yaşlarımızın yüzde doksanına yakını bir kısmı en, evinde kendini güvende hissettiklerini ifade etti. Biz de buradan hareketle evde bakım hizmetlerimizi yoğunlaştırma çalışması başlattık. Bu minvalde çalışmalarımızı yürütüyoruz. Ayrıca yaşlarımız komşuluk ilişkilerine, ilişkilerine, aileleriyle daha fazla zaman geçirdiklerine ve bunun onları çok mutlu ettiklerini gösteriyor. Geleneksel aile yapımızın aslında koruyucu tedbirler tam da burada aslında bir yandan baktığımızda gündeme geliyor. Bu ve benzeri ihtiyaç alanlarda yeni projeler oluşturmak için bizler için hem yaşlı profil araştırmamız, aynı zamanda işte bu verileri ele aldığınızda aile eylem planımızın neden önemli olduğunu da bir kere daha ortaya koymuş oldu. Yaşlarımızın ihtiyaçları ortada, ailelerimizin ihtiyaçları farklılaşıyor. Engellilerimizin, kadınların, çocukların, ailenin, ailenin içerisindeki herkesin, kadın, erkek, genci, yaşlısıyla beraber herkesin ihtiyaçları farklılaşıyor. Aynı zamanda yani aile kavramının bu kadar etkilendiği bir ortamda biz aileyi korumaya yönelik bir eylem planı oluşturduk. Bizim yaptığımız bütün çalışmalarda da bütün çalışmalarda bizim neden aile eylem planı oluşturduğumuzun da aslında bir nevi cevabı oldu.
Şimdi efendim e, aileyi konuşarak aslında toplumun bütün e, kesimlerine e, değinmek amacımız.
Tabii.
Onlardan biri de elbette engelliler.
Evet.
Şimdi Engelliler Haftası başladı. Bakanlığınız bu konuda neler yapıyor?
Tabii engelli bireyler için ailelerinin yanında yine sosyal çevreleriyle birlikte bağımsız bir e, yaşam sunmayı amaçlıyoruz. Tabii ki bu süreçte ihtiyaç duydukları destekleri alabilecekleri yine e, bizim sosyal hizmet modellerimizle e, önceliyoruz. Evde bakım yardımı bu alandaki en önemli ve takdir gören hizmetlerimizden bir tanesi. Bunu uluslararası boyutta da hakikaten çok büyük takdir alıyor, alan bir projemiz. Şu ana kadar evde bakım yardımından faydalanan beş yüz altmış bin engellimiz var.
Ve aynı zamanda gündüzlü hizmet modellerimizi de hem nicelik hem de nitelik açısından güçlendiriyoruz. Zira engellilerimizi sosyalleştirmek, onlara yeni beceriler kazandırmak, onların hayatına dahil etmek için hakikaten e, e, çok yoğun çalışmalarımız var. İstihdam konusu da ayrıca bunlardan bir tanesi. E, bugüne kadar e, iki bin ikiden bu yana kamuda istihdam edilen engelli sayımız on iki kat arttı ve yaklaşık altmış sekiz bine ulaştırdık. Diğer yandan Tabii o şekilde ve bunu hakikaten saygıdeğer Cumhurbaşkanımızın destekleriyle ve oluşturduğu bir vizyon çerçevesinde hayata geçirdik.
Yani yüzde bin iki yüz demek.
Ee, diğer yandan erişilebilirlik engellilerimiz için çok kıymetli. Bu minvalde de çalışmalarımızı ve farklı, farklı farkındalığı bütün ülkemizde de genişletmeyi hedefliyoruz.
Çok önemli bilgiler paylaşıyorsunuz bizimle efendim. Şimdi böyle somut, yani engellilere yönelik bizimle paylaşabileceğiniz projeler var mı? Yani yeni bir proje var mı mesela?
Tabii tabii evet var. Mesela biz geçtiğimiz aylarda Ankara, Adana ve e, İzmir'de evde bakıma destek pilot projesi başlattık. Evde, evde bakım yardımında az önce ifade ettiğim gibi beş yüz altmış bin engellimiz faydalanıyor ve bu faydalanan engelli bireyler hanelerinde ziyaret ediliyor bu üç ilimizde. Hemşireler gözetimindeki bakım personeli tarafından kişisel bakımları yapılıyor. Bu da çok çok kıymetli. Bakım veren aile üyesine ise ihtiyaç duyduğu eğitim, danışmanlık ve e, psikososyal destek de sağlanıyor. Biliyorsunuz bu e, evde bakım yardımında genelde anneler çok fazla zaman geçiriyor ve o zaman zaman da yıpratıcı, yorucu bir süreç olabiliyor. Bu pilot projemiz oldukça çok e, ilgi gördü ve çok olumlu geri bildirimler alıyoruz. Biz de bu hizmet modelini ülkemiz genelinde yaygınlaştırmayı hedefliyoruz. Diğer yandan engelli ve yaşlı genel müdürlüklerimiz var. Bu engelli yaşlı genel müdürlüğü tek bir müdürlük. Bizler de iki ayrı birim, birim olarak yeniden düzenlemeye yönelik çalışmalarımızı başlattık. Çünkü bunun hem engelli ve yaşlılara yönelik hizmetlerin kalitesini de artıracağına inanıyoruz.
Ve kadınlar.
Tabii.
Şimdi o kadar yani e, soru sorması da zor burada.
<laughs> Önemli.
Çok geniş bir yelpaze çünkü. Yani kategorize etmek, gruplandırmak hakikaten e, çok zor ama şöyle diyebiliriz.
Evet.
Yani kadın istihdamından işte e, kadına yönelik şiddete kadar kadınların e, hayatın her alanında daha aktif, işte daha sağlıklı, yeterli, başarılı bir şekilde rol alabilmeleri için bakanlığımız neler yapıyor? Hangi faaliyetleri yürütüyorsunuz?
Tabii önce, öncelikle kadınların her alanda güçlenmesi bizler için çok önemli. Kadınların iş gücüne katılımlarının artırılması ve çalışma hayatlarının kolaylaştırılması temel önceliklerimiz arasında bizim de yer alıyor. iki bin ikide yüzde yirmi yedi nokta dokuz olan kadınların iş gücüne katılım oranı e, biz e, bu sene başı itibariyle yüzde otuz iki nokta ikiye yükselttik. Fakat tabii bu yetersiz. on ikinci Kalkınma Planımızda da kadın istihdam oranlarını artırmak için çalışmalarımız mevcut. iki bin yirmi sekiz yılına sonuna kadar da kadın iş gücüne katılım oranını yüzde kırk nokta bire, kadın istihdam oranını ise yüzde otuz altıya yükseltmeyi hedefliyoruz.
Biz de Aile Bakanlığı olarak bu hedefi gerçekleştirmek adına çok yönlü bir anlayışla kadınların ekonomik hayata katılımına bir yandan teşvik ediyoruz. Ee, kadınların ekonomik hayata katılımlarından bahsettim. Biz bunu yapmak için ne yaptık? Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızla beraber bir protokol imzaladık. Aynı zamanda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımızla e, protokoller imzaladık. Bu protokollerden biri kadın istihdamını ve girişimciliğini artırmaya yönelik, e, artırmaya yönelik bir protokoldü. Bu kapsamda başlattığımız yeni bir projeyle temiz teknoloji alanında kadın girişimcilerin şirketlerinin büyütme süreçlerine e, bir yandan destek oluyoruz. E, diğer yandan da kadınların iş ve ev arasında tercih yapmak zorunda kalmamaları için mahalle tipi kreş modelinde yaygınlaştırmayı hedefliyoruz. Bunun hakikaten e, toplumda da hem kadınların e, günlük yaşamlarına ve çalışma hayatlarına destek olacağına inanıyoruz. Hem de kadın istihdamına yönelik de önemli bir çalışma olduğunu e, sunacağına da inanıyorum.
Çok önemli bir model. Efendim e, şiddete dair, kadına yönelik şiddete dair ayrı bir soru daha sormak istiyorum.
Tabii.
Çünkü e, kadına yönelik şiddetle mücadele çok önemli. E, sizler de bakanlık olarak e, şahsen de çok önemli mücadele yürütüyorsunuz. Neler yapılıyor? Madde madde, somut bir şekilde paylaşabilir misiniz?
Tabii öncelikle kadına yönelik şiddet topyekün mücadele gerektiren siyaset üstü bir konu olduğunu bir kere daha vurgulamak istiyorum. Tüm insanlığı ilgilendiren maalesef ki küresel bir mesele. Maalesef bu mesele sadece fiziksel şiddet değil, şiddetin hem psikolojik hem de ekonomik boyutları var. Bu da adeta can yakıcı bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Bütün yurt dışı temaslarımda Fatih Bey, ben görüştüğümde, bütün yurt dışı temaslarımda da her ülkede bu konunun en önemli, en önemli sorun başlıkları arasında yer aldığını e, belirtiyor mevkidaşlarım ve görüştüğüm kurumlar. Bu konudaki mücadelemizi aslında biz etkili bir şekilde sürdürüyoruz. Tek vaka bile, tekrar söyleyeyim, tek vaka bile bizim için fazla bir vakadır. O nedenle bu konuda asla müsamaha göstermedik ve göstermeyeceğiz. Bizim hakikaten e, sıfır tolerans ilkesiyle hareket ettiğimiz bir konu. Ayrıca e, bu yıl kadına yönelik şiddetle ilgili e, kapsamlı bir araştırma da e, başlatıyoruz. Şiddetle mücadele politikalarımızı hem geliştirmek adına bu araştırma hakikaten çok önemli. Bu konuda kadınları önceleyen, onların yanında olan e, gerekli hukuki düzenlemeleri de e, bizler yaptık. Eylem planları da hayata geçirdik. Mesela KADES, e, KADES uygulaması e, ben mevkidaşlarımla görüştüğümde oldukça ilgi gören bir uygulama. E, Alo yüz seksen üç şiddetle mücadele hattı. Ayrıca seksen bir ilde şönimlerimiz, şiddet önleme ve izleme merkezlerimizle şiddete karşı etkin bir mücadele e, veriyoruz. Biz kadına yönelik şiddet konusunda her geçen gün politikalarımızı yeniliyor ve geliştiriyoruz. Bize gelen her iddiayı dahi çok büyük titizlikle takip ediyoruz. Faillerin en ağır cezaları almaları için de davalara bizzat müdahil oluyoruz bakanlık olarak.
Efendim şimdi sekiz Mart, yani Dünya e, Kadınlar Günü'nde Cumhurbaşkanımızın katıldığı törenle bir strateji belgesini aslında kamuoyuyla bizlerle paylaştınız. Nedir bu strateji belgesi? Nedir e, çalışmalarda gelinen son durum?
Tabii iki bin yirmi dört iki bin yirmi sekiz yıllarını kapsayan yeni Kadının Güçlenmesi Strateji Belgesi ve Eylem Planı'nı biz sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde az önce vurguladığınız gibi yürürlüğe koyduk. Aslında bu strateji belgesini kamu kurumları, üniversiteler, özel sektör, sivil toplum kuruluşları ile işbirliğinde temsil gücü yüksek bir katılımla hazırladık. Biz aile planımıza, şey, eylem planımızı beş ana başlıkta e, belirledik ve belirlediğimiz hedefler çerçevesinde tüm kurumlarımızın eylem planımıza büyük bir titizlikle uygulayacağına inanıyoruz.
Ve işte Anneler Günü yaklaşıyor. Ayrıyeten soracağım Anneler Günü'nü ama şimdi uluslararası e, kuruluşların üst düzey kadın temsilcileriyle dünya genelindeki işte bakanlar, mevkidaşınız, kadın bakanlara bir mektup gönderdiniz. Yani kamuoyuna yansıdı bu Anneler Günü mektubuydu.
Evet.
E, bu mektupta, ya bu mesajda Gazze'li anneler vurgusu çok önemliydi. Yine efendim e, Sayın Bakan, New York'ta düzenlenen B M toplantısı sırasında İsrailli bakana gösterdiğiniz tepkiyle de gündem oldunuz. Bir kapsamlı bir yorum almak istiyorum sizden bununla ilgili.
Tabii öncelikle Gazze'de yaşanan katliamdan en çok kadınlar ve çocuklar etkileniyor. Etkilenenlerin sayısı yüzde yetmiş kadınlar ve çocuklardan olduğu söyleniyor. Yani on binden çocuk hayatını kaybetti. Şunu özellikle ben hani vurgulamak isterim ki Gazze'de saldırılarda hayatını kaybeden kadınların sayısı dünya genelinde son dört yılda meydana gelen savaş ve çatışmalarda ölen kadınların sayısından çok daha fazla olduğu belirtiliyor. Bunlar aslında korkunç rakamlar. Gerçekten bizleri ürpertiyor. Dünyanın gözü önünde bir soykırım yaşanıyor. Tabii biz Türkiye olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde her zaman Filistinli kardeşlerimizin yanında olacağız. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda da bu hususa bütün görüşmelerimizde vurgu yaptım. Filistinli kadınların, kadınlardan bahsederken Filistinli kadınların görmezden gelinmesini e, hakikaten e, yürekler, yani akıl kârı değil. Bizler de bu konuyu her platformda, her konuşmamızda e, vurgu yaptık. Her platformda bunu özellikle e, altını çizdik. Bunlar bizler için çok çok kıymetli e, ve e, dolayısıyla e, Gazze konusunu, Gazze gündemini bizler Türkiye olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde her zaman gündemde tutmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkürler. Sırada Anneler Günü var. Şimdi ben bu özel röportajda sadece Sayın Bakan Göktaş'ı ağırlamıyorum. İki çocuk annesi e, hanımefendiyi de ağırlıyorum. Yani siz de bir annesiniz.
Anneler Günü mesajınızı merak ediyorum.
Tabii e, annelik e, ayrı bir duygu. Ben de e, bütün hayatım boyunca e, gerçekten gerek kendi anneme, gerek e, bana anneliği tattıran evlatlarıma öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Ve bu vesileyle annelerin emeklerini, fedakarlığını, onların as, hakkının asla ödenmeyeceğini bir kere daha sizler vesilenizle e, yansıtmak istiyorum. E, izleyicilerimize söylemek istiyorum. Bizi sabrı, güzelli, sabrın güzelliğini öğreten annelerimize, aynı zamanda fedakarlığı, sınırsızlığını e, öğreten engelli annelerimize, şehit annelerimize, Filistinli annelerin ve bombardıman altında maalesef Anneler Günü'nü yaşayacak olan Filistinli annelerimizin de, kutlayamayacak olan annelerimizin de gününü kutlamak istiyorum. Ben bu vesileyle Türkiye'deki bütün kadınlarımızı da, bütün emekçi kadınlarımızı da Anneler Günü'nü kutlamak istiyorum. Anne olup da anne olamayan veya gönülden anne olan evet. koruyucu ailelerimiz, evlatlık yani koruyucu ailelerimiz dahil olmak üzere bütün annelerimizin Anneler Günü'nü kutlamak istiyorum.
Öyleyse şöyle diyelim, yürekten katılıyoruz bütün dileklerinize. Bütün annelerinin, annelerin, anne adaylarının e, yüreğinde annelik duygusu besleyen bütün kadınların, hanımefendilerin Anneler Günü şimdiden kutlu olsun. Sayın Bakan, çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum Fatih Bey, sağ olun ev sahibi.
Değerli izleyenler, T R T Haber ekranlarında özel röportajda çok kıymetli bir ismi Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş'ı ağırladık. Hoşçakalınız.